Bilgisayar teknolojisinin hızla gelişmesi yeni meslek türlerini ortaya çıkardı. Bu mesleklerin başında bilgisayar bakım ve onarımcılığı geliyor. Bilgisayar donanımlarını monte eden, gerekli işletim sistemini yükleyen, meydana gelen arızaları belirleyip onarımını ve bakımını yapan kişiye bilgisayar bakım ve onarımcısı, yaygın adıyla bilgisayarcı deniyor. Bu teknik serviste genç bir kadro var. Onlar her gün arızalı bilgisayarları yeniden çalıştırmak için onarım yapıyor. Emre bu teknik ekibin başında. Onlara her konuda yol gösteriyor. Bilgisayar bakım ve onarımcıları genellikle bilgisayar kullanıcılarının şikayetleriyle yenilikler konusundaki talepleri üzerine devreye giriyor.
Müşteriye fiyat verilir. Müşterinin kabul etmesi doğrultusunda onarımı gerçekleşir. Tekrardan müşteriye hazır halde teslim edilir.
Bugün çok sayıda parça onarılacak. Sabah ilk iş ekibe bu konuda bilgi vermek.
Servise gidilecek. Ona not düşüyorum ben.
Öncelik arızayı tespit etmekte.
İlk önce müşterinin yorumunu dinler, sonra kendi teşhisini koyar. Alınması gereken parçaları hazırlar, işlemleri uygular, test eder.
Kısa devre kaldıralım buradan.
Çalışması durmuş ya da aksayan bilgisayarı onarmak, donanım ve işletim programı açısından eksiklerini tamamlayarak çalışır hale getirmek, bilgisayar bakım ve onarımcılarının en temel görevleri arasında yer alıyor.
Son kontroller benden geçiyor. Müşterinin cihazı geldiğinde arızası nedendir diye tam teşhis koyabilen kişi teknik kalfadır. Bunların sorumlusuna teknik şef deniyor. Ben teknik servis şefiyim.
Bilgisayarcı bütün donanımıyla bilgisayarın bakım ve onarımını yaparken mesleğin gerektirdiği alet ve malzemeleri kullanır.
Avometre, pense, tornavida, yan keski, karga burnu, lehim aletleri, chipset değişim makinaları, bu aletler olmadan bu işler yapılamaz.
Bilgisayar bakım ve onarımcısı olmak isteyenlerin matematik ve fiziğe ilgili ve bu alanda başarılı, el ve parmaklarını ustalıkla kullanabilen, mekaniğe ilgili ve yetenekli kişi olması gerekiyor.
Bilgisayarla uğraşmayı seviyorum. İnsanın hem hobisini işiyle birbirine karıştırması gibi bir şey.
Şekiller arasındaki ilişkileri algılayabilmek, dikkatli, tedbirli ve sorumluluk sahibi olmak artı değer katan özellikler arasında.
Anakarta yanlış işlemciyi taktığımızda işlemcinin yanması gibi dikkatli olması gereken konular var.
Yapılan ufak bir müdahale sonucunda belki milyarlık cihazları hurda olmasına sebebiyet verebilecektir.
Bakım onarım çalışması genellikle bu amaçla donatılmış atölye ortamına sahip ofislerde yapılıyor. Çalışma ortamları temiz ve bakımlı.
Diğer elemanları koordine ediyorum burada. Tamir ve donanımsal, yazılımsal işlemleri gerçekleştiriyorum ben de bu teknik servis elemanı olarak.
Bir ara işler ters gidiyor. Emre bu aşamada soruna el koyuyor.
Wireless çekmiyor Emre Bey. Ne yaptıysam değişen bir şey olmadı.
Çıraklar ustalarından çok şey öğreniyor.
Hatalarımı belirtiyor, bir dahakine yapmamamı söylüyor.
Bu şekilde yapacaksın Muhsin.
Bu meslek dalında ilerlemek mümkün. Çırak ve kalfaların hayali, aranan ve işini iyi yapan birer usta olmak.
O başka bir mevki atlamış olacak. Ben onun yerine geçeceğim. Yani bu şekilde ilerleyecek tabii ki.
Bilgisayar bakım ve onarımcılığının gerektirdiği eğitim, ilgili eğitim kurumlarında veriliyor. Günlük yoğun işlerinin sonunda tekrar çalışır duruma getirdikleri bilgisayarı görmek, onların bütün yorgunluğunu alıyor.
Tamamdır. Bir sıkıntısı yok. Ellerine sağlık.
Bilgisayar bakım ve onarımcılığı ile ilgili detaylı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ulaşabilirsiniz.